Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Gelin şu tek hisse serimize Çimsa ile devam edelim. Şimdi Çimsa'da durum ne? Bakın biz bunu 238 lirada ben söyledim arkadaşlar. Sizlerle paylaştım. Bunu alabilen aldı. 255 lirada ben tekrardan aldım bu hisseyi, öyle söyleyeyim size. Ertesi gün başka bir kurumdan. Hem trade ettiğim kurumdan aldım hem bankalardan aldım. Alıyorum yani habire, öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar Çimsa'da teknik olarak baktığımız zaman şurada tavanı bozdu. Burada çok kötü. Benim %50'lik bir karım düştü yani. %50'ye kadar ulaşmıştı. Şimdi biz zaten hedef bölgesinde ilk neyi bekliyorduk arkadaşlar? Bakın Fibo seviyelerini, eski Fibo'yu alırsak bakın burada 355 liralarda kar almak mantıklıydı alabilene. Eğer almazsanız arkadaşlar zaten burada neyi görüyoruz biz? 290 ile bakın 270 lira arasında tekrardan hisseyi toplayabilir miyiz? Toplayabiliriz. Şu anda mesela biz neyi görüyoruz? Bankof'un Çimsa'nın bugünkü aracı kurum dağılımı. Biz bunu hemen bir inceleyelim hızlıca. Bu hissede ne yapacağız ona da bir bakalım. Vakıf satmış, birinci satıcı KY, ikinci satıcı arkadaşlar OYAK satmış, üçüncü satıcı olaraktan fena değil. Şimdi alış tarafına baktığımız zaman Bankof almış birinci satıcı ama %37 ile birinci alıcı %37 güzel bir rakam. Ayrıca garanti almış arkadaşlar. KY kısmında ikinci kısmı almış. Şimdi Çimsa'da Bankof alış yapmış ama öyle çok da yüklü bir alış görmüyoruz. Tek taraflı bir mal toplama görmüyoruz. Yani yarın için neyi bekliyoruz? Bakın RSI düşük seviyelere geliyor. Yarın tekrardan fitil atmalar gelirse buralardan toplarız. Şimdi ben buralardan alım yapıyor muyum? Hayır, almıyorum. Ben kar aldım mı? Hayır, almadım. Onu da söylüyor sizlere. Şu anda neyi bekleyebiliriz arkadaşlar? Ben 255 liranın altına gelmediği sürece bu hisseyi muhtemelen almam gibi geliyor. Çünkü bağladığım gerçekten büyük bir miktarda para var. Nereye kadar beklersin? Şimdi ben bu hisseyi bölünmeden önce 420-430 bandına kadar beklerim. Zaten hisse %600 bölünecek. Bu arada onun da onay tarihi geldi. Bakın hemen inceliyoruz. Burada biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın işte Bankof'un her şey bakın o kadar oturuyor ki Bankof bugün çok yüksek alıcılı değil diyorum. Yani teknik olarak da aşağı düşmesi lazım. Şimdi neden yükselecek ona da bakacağız. Bakın ne diyor burada? 03.10.2023 tarihinde yeni payların borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına gireceği tarihi olarak 3'ü diyor. Yani bize ne diyor? Önümüzdeki salı günü hesaplarımıza lotlar gelecek. Yani salı günü hisse bölünecek diyor. Bunun tarihi de 02.10.2023 borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih. Yani pazartesi günü bile alsanız kapanıştan önce bu hisseyi salı günkü bölünmeden faydalanabileceksiniz arkadaşlar. Bunu da gayet net söylüyorum. Şimdi biz hisseye bakacaksak hisseyi bir teknik olarak inceleyelim, bilanço olarak da bir inceleyelim. Ben bu hisseyi niye 238 lirada söylerim? Biz daha yolun başındayız. Durun ya. Bu hisse daha nerelere gidecek? Bize %100'e yakın kar verecek arkadaşlar. Ve inanın bana alım fırsatı olarak değerlendireceğimiz yerler var.
Şimdi hemen söylüyorum. %45 halka açıklık oranı çok şahane. Şimdi biz bilanço inceleyeceksek bakın şöyle kısadan hemen şöyle 3 faktörde bir bilanço izleyelim. 135 milyonluk ödenmiş sermayesi var. Bu 900 milyona çıkacak. Şimdi oraya girmeyin. 135 milyonken niye aldık biz bunu arkadaşlar? Bakın yaklaşık kaç oluyor? 7 milyar 259 milyonluk bir öz kaynaklara sahip. Ödenmiş sermayenin kaç katı arkadaşlar? 70 katı mı? Yok, 50-60 katı artık neyse bölün yani 7 milyar 259'u bölün 135 milyara, 135 milyona ne çıkıyorsa arkadaşlar, yani öz kaynakları ödenmiş sermayesinin çok çok üstünde ve mükemmel bir şirket. Ayrıca Akçansa'yı da beğeniyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Bunun yanı sıra arkadaşlar bakın bir dönemdeki kar oranını görüyor musunuz? Net karı 1 milyar liralık bir net kar var arkadaşlar. Ödenmiş sermayenin 10 katına yakın bir oran, yani 9 katı. Şimdi böyle bir şirketi alır mıyız? Tabii ki de alırız ya. Niye almayalım? Satışlarını arttırmış mı? Arttırmış arkadaşlar %50 oranında. Satışlarına oranla esas faaliyet karı kaç artmış? %90. Yani karlılığını korumuş, enflasyona karşı da karlılığını sürdürebilmiş. Bizim için önemli olan kısım bu. Şimdi biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın FAVÖ'yü görüyoruz. Esas faaliyet karını ve FAVÖ'yü görüyoruz. FAVÖK de arkadaşlar 1 milyar %73 oranında artmış. Bu da çok güzel. Şimdi net dönem karında biz neyi görüyoruz? 1 milyar 258 milyon. Normalde FAVÖK'ün altında olması gerekiyor net dönem karının. Ancak gelen ekstra gelirler var. Ondan dolayı ne yapıyor? Net dönem karı daha yüksek çıkıyor arkadaşlar. O yüzden hiçbir problem yok. Net dönem karında artış var. FAVÖK marjında da, FAVÖK'te de artış var. Bu da çok güzel. Öz kaynaklardaki artış arkadaşlar nereden baksanız ne kadar oluyor? 2 yok 1.7 milyar gibi bir rakama tekamül ediyor. Öz kaynakları %30 bu rakamlarda bir çimento şirketine göre özellikle çok çok mükemmel. Yani bu hisseyi almamak için hiçbir nedenimiz yok. Dönen varlıklar, duran varlıklar keza öyle. Şimdi Çimsa'daki bir harekete bakacak olursak bakın endeks toparlandığı zaman buralara kadar geldi. Zaten buralara gelince biz zaten şuraların kar alma bölgesi olarak nitelendirildiğini söyleyebiliriz. Ancak SPK onayı geldiği için hissede ben buralardan kar almadım. Şimdi bu sefer nereden alacağım ben arkadaşlar? Bakın yine dediğim gibi 430'lara gelmeden ben bu karı almam. Yani siz şuralardan maliyetlenmiş olsanız bile 290, 275 lira, 270 bandında bakın ortalama alacak olsanız bile yine %50 var. Sizin %50'niz varsa benim yüzde kaçım var arkadaşlar? Bakın 240 kaç diyelim, 244 falan totalde ortalama maliyetim %80. Ben bu karı almadan bu karı bırakır mıyım? Niye bırakayım yani? Onun için Hiçbir problem yok arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda emin değilim ancak 270 lira falan hisse geri çekilirse şuralardan 290'dan almam da 270 bandına falan geri çekilirse 277, 270 tekrardan alma ihtimalim yüksek gibi görüyorum. Şimdi Bank of'ta enayi olmadığı için arkadaşlar bakın almaya başladı. Bu alımlarını Cuma ve pazartesi günü de devam ettirecek. Ondan sonra %30, %40 daha üstüne koyarak tekrardan satacak diye tahmin ediyorum hisseyi. Muhtemelen bu şekilde bir hareket izler diye düşünüyorum. Şimdi bilanço mükemmel, karlılık mükemmel arkadaşlar. Herhangi bir tedbir yok. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. Tedbir gelene kadar şöyle bir tavan serisi yapsın. Ondan sonra tavan bozduğu zaman alırız. Yani peki ben bu hissede neden bu kadar rahatım? Benim nakitim var arkadaşlar. Onun için yani ben bu hisseye ayırdığım tutarın bakın zaten borsada şunu dedik biz 8400'e endeks geldiği zaman ilk geldiğinden dedim nakit pozisyonumuzu bir tık daha artırıyoruz. Nakit pozisyonumuzun olması ne demek? Düşüşlerde bize maliyet düşürmek demek. Yüksekten yakalandıysa ya da ucuzdan hisseleri toplamak demek. Zaten teknik olarak baktığımız zaman dediğim gibi 290 lirayla 270 liralar bedava, yani bedava diyorum. Aslında yine bedava da arkadaşlar. 290-270 lira bandı bu hisse için gerçekten uygun ve teknik destek bölgesi arkadaşlar. Yani bu desteklerden 290 liranın altına geldiği müddetçe alımlarınızı yapabilirsiniz. Aracı kurum dağılımlarını da shorts olarak atarım ben sizlere. Bugün endeks düştü zaten, sıkıntı oldu. Ama tek hisse mükemmel hisse bize en az %50 kazandıracak. Yani bu aralıktan bile fiyatlansanız arkadaşlar en az %50 kazandıracak bir hisse. Hatta uzun vadesinde 500-600 liralara kadar çıkma potansiyeli de taşıyor. Ki çıkacaktır bölündükten sonra üstünü yapar muhakkak arkadaşlar. Hele bir düşse de çıksa ama öncelikle bir düşüş yok, bir şey yok. Bir bakalım bölündükten sonra ne olacak. Ancak dediğim gibi hiç sabredin. Düştükçe alın. Yeter ki ben diyorum düşsün ya. Hele şöyle 220 liralara falan tekrar düşmüş olsa ne olacak biliyor musunuz? Bütün neredeyse portföyü oraya çevireceğim yani. Bütün karları alacağım. Çimsa'ya yığılacağım. Çünkü çok güzel bir oran barındırıyor arkadaşlar. Çok güzel bir karlılık barındırıyor ve mükemmel bir şirket. Çok beğendiğim bir şirket. O yüzden bu tarz şirketleri biz ne yapıyoruz? Tabii ki de alıyoruz, tutuyoruz aşağıya yani buralara düşerse diye nakit pozisyonumuzda olduğu için ne yapıyoruz arkadaşlar? Alımlarımızı rahatlıkla yapabiliyoruz. Düşerken tedirgin olmuyoruz. Portföyümüzün tamamını tek bir hisseye genel olarak yığmıyoruz ve nakit pozisyonumuzu bırakıyoruz. Yani 10.000 liram varsa 5.000 liralık al, 7.000 liralık al, 3.000 lira, 5.000 lira muhakkak bırak ki olur da hisse düşerse aracı kurumlar bir anda satarlarsa, satış tarafına geçerlerse ne olacak arkadaşlar? Sen alabilesin, maliyetini düşürebilesin diye. Hisse senin aldığın fiyata geldiği zaman Sen kar edememiş oluyorsun. Ancak daha düşüklerden toplarsan kar ederek satmış oluyorsun. Yani bu kısmı, nakit ayırma kısmını unutmayın. Alabilir misiniz? Tavandan bakın şuralarda aldırtmadım ben. Özellikle mesela bir takipçim, hatta Gizem Hanım sürekli soruyordu alalım alalım ya yarın alalım ya diyordum. Tavana giden hisseyi almanın anlamı yok. Almayın buralardan. Bakın aracı kurumlar satar, ne olacağı bellidir. Ha şimdi düştü mü? Destek bölgesini bulduk mu? Bulduk. Ha şimdi ne derim? 290 ile 270 arasından al. Bitti, bu kadar basit ya. Şu an içiniz rahat arkadaşlar. 290-270 bandından bu hisseyi alabilirsiniz. Hani alın satın tutun tavsiyesi kesinlikle değildir. Öyle söyleyeyim teknik olarak. Ancak üstel yönlü çok güzel bir hareket beklediğim hisselerden de birisi. Bir de bugün Bankof'un aldığı kağıtları inceleyeceğiz. Bir videoda onun için gelecek. Bol kazançlar herkese.